Sinemaya da gidebiliriz isterseniz. Yani illa evde oturmak zorunda değiliz. Dışarı çıkalım falan derseniz. <laughs>
Vallahi bana uyar.
Nasıl filmlerden hoşlanıyorsunuz bilmiyorum ama.
Korku filmi. Ben genelde korku filmlerini seviyorum çünkü korkmuyorum. Korku yok, cesaret yani.
Ben daha çok drama seviyorum.
Ağlamaklı diyorsun yani.
Aynen öyle. En son Kayıp filmini izlemiştim. Çok sevdim ya.
Aa, bak Can da çok merak ediyordu onu. Kitabını falan da okudu hatta.
Çok güzel ama öyle değil mi?
Evet. Bende de var kitabı. Ben de aldım kitabını. Ama çok yoğunum bu ara. İşten güçten hiç vakit yok ya. O yüzden okumaya daha vakit bulamadım.
Evet. Aa, sen de çok beğenmişsin. Bir de beraber gidin siz.
Umut Son'da var bir de. O da çok güzel film ha. Bu ara çok reklam yaptılar onu. O da gidilebilir filmler arasında yer alıyor bence benim kriterimde yani.
Gidilir, gidilir.
Russell Crowe oynuyor.
Evet.
Nasıl Crowe oynuyor? Eyvah. <clears throat>
Çok tatlı. <laughs>